Hey, hemen o elindeki telefonu yere bırak ve ellerini havaya kaldır. Bu gerçekten komik bir durum. Evet, kabul ediyorum. Ama şöyle bir baktığımızda telefon mu bizi yönetiyor yoksa biz mi telefonu? Haydi gelin buna bir göz atalım. Teknoloji ve özellikle telefonlar hayatımızın merkezinde yer alıyor. Kim kimi yönetiyor? Sorusu ise bu ilişkiye dair önemli bir tartışma. Sosyal medya ve uygulamalar bağımlılık yapıcı tasarımlarla zamanımızı çalabiliyor. Bildirimler, sonsuz kaydırma ve sürekli bağlı olma ihtiyacı bizi kontrol altına alıyor gibi hissettirebilir. Aslında hem biz telefonları yönetiyoruz hem de telefonlar bizi yönetiyor. Bu tamamen nasıl bir ilişki kurduğumuza bağlı. Eğer bilinçli bir kullanıcıysan ve telefonunu bir araç olarak kullanıyorsan kontrol büyük oranda sende demektir. Ancak farkında olmadan telefonun seni yönlendirdiği ve zamanını tükettiği anlar da olabilir. Önemli olan teknolojinin seni değil, senin teknolojiyi yönetmene olanak tanıyacak bir denge kurmak. Bu dengeyi kurmak da dikkatli bir farkındalık ve bilinçli seçimler gerektirir. Peki bunun için ne yapmak lazım? Hepimiz en az bir kere duymuşuzdur. Dijital detoks veya sosyal medya detoksu. Peki bunlar gerçekten işe yarıyor mu ve nasıl uygulayabiliriz bütün işlerimiz internet üzerinden ilerlerken? Evet, dijital detoks gerçekten de işe yarayabilir. Ama işe yarayıp yaramayacağı tamamen nasıl uyguladığınıza ve ne amaçladığınıza bağlı. Zihinsel dinlenme. Sürekli olarak sosyal medyaya veya internete bağlı olmak zihinsel olarak yorucu olabilir. Sürekli bilgi akışı stres seviyelerini artırabilir. Dijital bir molayla zihnini biraz dinlendirmek, odaklanmayı ve genel ruh halini iyileştirebilir. Ekranlara uzun süre maruz kalmak, özellikle de yatmadan önce uyku kalitesini olumsuz etkileyebilir. Dijital detoks sayesinde daha iyi uyuma şansı bulabilirsin. Sosyal medya ve telefonlar gerçek hayattaki sosyal etkileşimlerin yerini alabilir. Bu da arkadaşlarınla ve ailenle olan ilişkilerini zayıflatabilir. Dijital detoks bu ilişkileri güçlendirmene yardımcı olabilir. Dijital detoksun gerçekten iyi gelip gelmeyeceği kişiden kişiye değişebilir. Bu, dijital cihazları nasıl kullandığımıza, ne kadar bağlı olduğumuza ve yaşam tarzımıza bağlıdır. Ancak genel olarak bu detoksların sunduğu faydalar birçok kişi için oldukça anlamlı olabilir. Sürekli dijital dünyada olmak, özellikle sosyal medya üzerinden sürekli bilgiye maruz kalmak, zihinsel yorgunluğa ve stres artışına yol açabilir. Dijital detoks, bu bilgi bombardımanından uzaklaşarak zihnini dinlendirmene yardımcı olabilir. Ekranlardan yayılan mavi ışık, melatonin hormonunun salgılanmasını engelleyerek uyku düzenini bozabilir. Dijital detoksun sana iyi gelip gelmeyeceği, onu nasıl uyguladığına ve bu süreçte ne yapmayı planladığına bağlıdır. Eğer bu detoksu gerçek bir amaçla ve belirli bir plana göre uygularsan oldukça verimli olabilir. Örneğin dijital molaları kişisel gelişim, fiziksel aktivite ya da sosyal ilişkileri güçlendirme için kullanırsan gerçekten de kendini daha iyi hissedebilirsin. Ancak bu süreçte şunu da unutmamak lazım. Dijital dünya hayatımızın bir parçası ve tamamen ondan uzaklaşmak her zaman mümkün değil. Önemli olan Dijital cihazlarla sağlıklı bir denge kurmak ve ihtiyaç duyduğunda bilinçli olarak uzaklaşabilmek. Peki sen bu detoksu hiç denedin mi? Denediysen yorumlarda yazmayı unutma.